Kirazları topluyor. Biz de bir yandan röportaj yapacağız. Onların işine mani ol- olmadan tabii ki. Efendim kolay gelsin, hayırlı hasatlar mı denir kiraz toplayana ya da bu tarz işleri yapanlara?
Teşekkürler, sağ olun.
Ee, nedir isminiz?
Betül.
Betül, e, ne yaparsın?
Ee, ben hem okuyorum hem e, annemle birlikte yaz ayında kiraz topluyoruz.
Okuyorsun. Ee, üniversite.
Üniversite okuyorum.
Aa süper.
Bilgisayar bölümü.
Süper. Kaçıncı sınıftasın?
İkinci sınıf bitti. Alttan kalanlarımı alıyorum işte.
Ama yazın da kiraz bahçelerinde çalışıyorsun.
Öyle çalışıyoruz devamlı. Ekmek parası.
Ne güzel. Isparta'da okuyorsun.
Uluborlu Selahattin Karasoy Meslek Yüksekokulu.
Ha, iyi, yakın. Ulaşım sıkıntın da yok.
Evet.
E, bu sene e, kaç senelik bir üniversite bu?
İki senelik.
Hı hı. Peki bu sene mezun oluyor musun?
Bilgisayar. Bu sene mezunum Allah izin verirse.
İnşallah. Peki bundan sonra plan ne? Kiraza devam mı yoksa Isparta dışına mı çıkmak?
Hayırlısı, bir düşünce yok.
Hayır. Peki bu iş zor mu?
Çok zor.
Sıcak.
Tabii.
Peki kiraz toplamanın incelikleri nelerdir?
İrisini toplayacağız hani.
Tamam. Bu arada <laughs> ben de ben de alışkın olmadığım için değerli izleyenler tabii düşme tehlikesi.
E bir de kirazın iyice ermiş olması lazım. Kızıl olursa alınmıyor.
Hı hı.
İri olması lazım.
Anladım.
E, bu da zaten e, ödül almış bir kiraz zaten.
Kiraz. Haydi bir de üniversite değerli izleyenler, şimdi bir de üniversiteli eller toplayınca bu kirazın tadına doyum olmuyor. Alalım bir tane bakalım nasıl doyum olmuyor. Bir de şey böyle küçükken ne yapardık? Şöyle küpe mi yapardık?
Evet.
Hadi yapalım o zaman. Çocuğun, çocuk olmanın yaşı yok. Şöyle değerli izleyenler takalım. Ve röportajları bu şekilde devam edelim. Haydi sana kolay gelsin o zaman.
Sağ olun, teşekkürler.
Başarılar diliyoruz. Burada bir tane böyle bir abi dala tutunmuş sanki böyle güneş güneşin altından korunuyor gibi. Bir de ona bakalım, sözü uzatalım.
Hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk efendim. Ee, siz bir yandan toplayıp bir yandan sanki böyle işten kaytarıyormuşsun gibi abi sen.
Yok yok, kaytarma.
Sakın vallahi görmesin. Mustafa amca görmesin.
Ee, önemli değil. Ee, Ben e, aslen Afyon Şuhut Kulak Köyü'ndenim.
Hı hı.
E, ama yirmi senedir burada oturuyorum. Hastanede çalışıyorum burada.
Anladım.
Devlet hastanesinde.
Hı hı.
E, nöbetten çıktığımız zaman e, buralarda mesai gibi devam ediyoruz.
Hasat mevsimi de kiraz. Ek gelir hem de kondisyon.
Evet.
İnsan bir nevi de spor yapıyor bununla.
Evet, evet. E, Mustafa abi sevdiğimiz için e, bugün yardıma geldim. E, akşama kadar kirazları maşallah bu sene geçen senekinden daha güzel.
Öyle mi? Evet, herkes öyle söylüyor.
Çok güzel.
Bu sene kirazda durum daha iyiymiş.
Bu sene kiraz maşallah çok. E, ücreti de yani bayağı bir e, şey mahsul çok güzel. Fiyat da az değil yani bence.
Öyle. Peki şimdi kirazı topluyoruz. İki tane böyle kovaya atıp bir tane yersek ne olur?
O zaman e, kişinin kirazı eksilmiş olur, paralardan da zarar eder.
Peki hastalanır mıyız?
E, en az yirmi, yirmi tane yediği zaman e, bayağı bir rahatsızlık verir.
Çok yersek herhalde. Oo, çünkü bir de kiraz öyle lezzetli ve tatlı ki insan on tane yerse doyuyor.
Karın ağrısı yapar.
O zaman biz günün kaçıncı kirazı bu?
Evet, doğru. Buyurun.
Tabii bilemiyoruz, kopartamıyoruz da.
Bunun bir de koparma usulü var. Bir de geriye doğru çevirdiğimiz zaman
Heh, tabii onu, onu da konuşacağız. Onu da konuşacağız. Şimdi şöyle bir üç tane geldi. Biz kirazı yemeye devam edelim. Buyurun bir tane de siz alın. Bir mola olsun. Mola olsun. Haydi yiyelim bunu. Yiyelim. Hasat ekibiyle konuşmaya devam ediyoruz. Onlar bizden kaçıyor ama Bereket T V'den kaçış yok. Ablacığım kolay gelsin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Amin. Nasılsınız? Ne güzel.
Teşekkür ederiz, iyiyiz.
Allah yüzünüzdeki o gülümsemeyi eksik etmesin.
Amin inşallah.
Bir yandan çalışıyoruz.
Evet.
Bir yandan kiraz yiyor muyuz?
Yiyoruz da, çalışıyoruz da.
Hı hı.
<laughs> Hepsini bir arada götürüyoruz.
Bir de akşam eve gidip yemek, çoluk çocuk derdi var.
Evet, var.
Abla bu kadının çilesi ne olacak?
Bilemeyiz, böyle devam ediyor işte. <laughs> Allah sağlık versin. Ne edelim, çoluk çocuk besliyoruz.
Saat versin değil mi? Ağız tadı versin.
Evet.
Doğru.
Ne edelim, hayırlısı.
Bakalım peki.
Allah elimize ayağımıza sağlık versin.
Amin.
Çalışalım, helalına yiyelim.
Peki aynen en güzel laf ettin sen. Haydi kolay gelsin o zaman sana.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Evet. Röportajları sürdürüyoruz. Bakalım şimdi burada böyle bir maç ahengi var. Bir ufaklık var. İsmi nedir bu ufaklık?
Elif.
Elif. Çünkü ee, çok tatlı maşallah. Siz yeğeni misiniz, abisi misiniz?
Yo, ben elemanım da burada.
Ama hem kiraz to-
Hani kirazdan vazgeçemediğimiz için <laughs> geldik biz de. Ben de Adıyaman'dan geliyorum. Harita teknikeriyim. Hani bu kirazın tadını alıp da bir daha dönmek istemedim işin açığı.
Maşallah. Öyle. Bir yandan kiraz topluyorsunuz, bir yandan Elif'le oynuyorsunuz.
Elif'le oynuyoruz. Çok güzel geçiyor.
Keyif. Hasat keyifli geçiyor. Şimdi keyif olmazsa olmaz değil mi?
Evet. Mutlaka tabii. Aynı, çok haklısınız.
Evet. Peki o zaman size Elif'le iyi oyunlar diliyoruz. Herhalde hasat ekibi bir çay arası verdi. Hem çayımızı içelim hem de hasat ekibiyle konuşmaya devam edelim. Efendim kolay gelsin. Biraz yorulduk sanki. Biraz dinlenmeye mi ihtiyacımız var? Çaylar demlendi mis gibi. Bu şimdi odun ateşinde mi demlendi? Ee, anladım.